Hey çocuklar, hazır mısınız? Süper matematik burada bakınız. Bir yanda Rakamix, sayıların çarpanı. Diğer yanda Artırella, toplamanın uzmanı. Rakamlarla oynarız hiç sıkılmadan. Matematik dostumuz bizim her zaman. Sorular zor olsa da bizler yılmayız. Matematikle güçlenir hep parıldarız. Süper matematik, süper.
Merhaba çocuklar, benim adım Rakamix.
Benim adım da Artırella.
Biz,
Biz matematiğin süper kahramanlarıyız.
Bugün şekiller ülkesinde piknik yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Ben de öyle Artırella. Haritaya göre çok az bir yolumuz kaldı. Fakat buralarda bir giriş kapısı olmalı. Hey, kapıdaki şu şekillere bak.
Hmm, bu bir bilmece galiba.
Tam üç köşeliyim. Bilin bakalım ben neyim?
Bu bilmeceyi çözmek için biraz ipucuna ihtiyacımız var. Acaba kapıdaki şekiller bize yardım eder mi?
Ben kareyim. Dört eşit kenarım ve dört köşem var.
Ben üçgenim. Tam tamına üç köşem var.
Benim hiç köşem yok ama çok hızlı dönerim. Ben bir daireyim.
Benim iki kısa, iki uzun kenarım var. Ben bir dikdörtgenim.
Teşekkür ederiz geometrik şekiller. Bu durumda kapıdaki bilmecenin cevabı
Tabii ki üçgen olmalı. Şuraya bak Rakamix. Geometrik şekiller her yerdeler. Tost bir kare, sandviç bir üçgen, tabağımız da bir daireymiş.
Burası çok eğlenceli bir yermiş Artırella. Her şeyin bir şekli var, ne güzel.
Haydi şimdi bir oyun oynayalım. Gördüğümüz şeylerin hangi şekil olduğunu bulalım.
Harika. Söyle bakalım o zaman, güneş hangi şekle benziyor?
Buldum. Güneş tıpkı bir daireye benziyor. İkisi de yuvarlak. Şimdi sıra bende. Şu karşıdaki dağlar hangi şekle benziyor sence?
Hı. Buradan bakınca dağlar tıpkı bir üçgene benziyor. Bu oyunu çok sevdim Artırella. Kim bilir daha hangi şekiller var. Onları tanımak için sabırsızlanıyorum.
Bugün harika vakit geçirdik. Hem piknik yaptık hem de geometrik şekilleri öğrendik.
Evet arkadaşlar, bu haftada matematik dünyası çok renkliydi. Bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Süper matematik kahramanları.
Kendinize iyi bakın heyecanlı çocuklar. Hoşça kalın.
Hey çocuklar, hazır mısınız? Süper matematik burada bakınız. Bir yanda Rakamix, sayıların çarpanı. Diğer yanda Artırella, toplamanın uzmanı. Rakamlarla oynarız hiç sıkılmadan. Matematik dostumuz bizim her zaman. Sorular zor olsa da bizler yılmayız. Matematikle güçlenir hep parıldarız. Süper matematik, süper.
Heyecanlı Çocuklar T V.